Efendim şimdi hafta sonu acılı bir haber aldık. Biliyorsunuz Pençe-Kilit bölgesinde bir mağarada arama çalışmaları yaparken 5 askerimiz şehit oldu. Muhabir arkadaşım Sertaç Murat Koç bizleri bu konuya dair hem bilgilendirecek hem de yeni bilgiler var Sertaç'ta. Çok kaynaklarıyla temasları çok iyidir Sertaç'ın. Hemen bizleri bilgilendirdi. Anlık olarak biz de yayına bağladık. Sertaç günaydın. Zannediyorum ki acı bir haber vereceksin. Tedavisi devam eden askerlerimizle ilgili sözü sana bırakıyorum.
Evet Canan, maalesef acı haber aslında dün ilk kez Milli Savunma Bakanlığı tarafından paylaşılmıştı. Irak'ın kuzeyindeki Pençe-Kilit Harekat Bölgesi'ndeki 852 rakımlı tepede bulunan bir mağarada daha önce teröristler tarafından hastane olarak kullanıldığı, sonrasında teröristlerden temizlenen bir mağarada yapılan arama tarama faaliyeti sırasında 19 personelin, yani 19 kahraman Mehmetçiğin metan gazına maruz kaldığı, metan gazından etkilendiği, bunların derhal hastaneye sevk edildiği, ancak 5 Mehmetçiğin, 5 kahraman Türk askerinin yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak şehit olduğu bilgisi paylaşılmıştı. Bu tabii Türk milletinin yüreğine kor gibi düşmüştü ama bir acı haber daha var sabah itibariyle. O da şehit olan asker sayısının 8'e yükseldi. Yani 3 kahraman vatan evladı daha şehit oldu, şehadet mertebesine ulaştı ve bu 19 personelden metan gazından etkilenen maalesef an itibariyle 8'i şehit olmuş, hayatını kaybetmiş durumda. Tabii 11 askerin tedavilerinin sürdüğünü söyleyebiliriz dün yapılan açıklamadan anladığımız üzere. Tabii bu bölgede arama tarama faaliyetine ilişkin de aslında dün yapılan açıklamaya bakmakta fayda var. Orada yine ilk kez bir şehit duyurusu daha yapılmıştı Milli Savunma Bakanlığı tarafından. Yine takvimler 28 Mayıs 2022'yi gösterdiğinde Pençe-Kilit operasyon bölgesinde yine teröristlerle çıkan bir çatışmada Piyade Üsteğmen Nuri Melih Bozkurt'un şehit olduğu, ancak açılan yoğun ateş nedeniyle naaşına ulaşılamadığı belirtilmişti. Bölgenin kontrol altına alınıp teröristlerden temizlenmesine rağmen, yani teröristlerin etkisiz hale getirilmesine rağmen şehidin naaşına 3 yıldır ulaşılamadı ve arama tarama faaliyetinin de özellikle bu yoğunlukta, bu özelde yoğunlaştığı açıklanmıştı. İşte o arama tarama faaliyetleri sırasında da anlattığım olay meydana geldi ve maalesef hayatını kaybeden şehit olan Mehmetçik sayısı 8'e yükselmiş durumda an itibariyle. Milli Savunma Bakanlığı yine bizleri derin bir acı ve üzüntüye boğan bu olayda hayatını kaybeden aziz şehitlere Allah'tan rahmet diliyor.
Kederli ailelerine, Türk Silahlı Kuvvetleri ile asil Türk milletine başsağlığı ve sabır diliyor. Yine hastanede tedavileri devam eden diğer 11 Mehmetçik için de acil şifalar diliyor diyebiliriz. Tabii konu sıcak. 11 Mehmetçiğin tedavilerinin sürdüğünü söyledim. Onların sağlık durumlarına ilişkin, tabii şehadete yürüyen kahraman vatan evlatlarının cenazelerine ilişkin de biz yine takipte olacağız. Aktarmaya devam edeceğiz.